Hangisi olduğuna karar vermeye çalışıyorum. Çok kararsız bir insan olduğum için. Arkadaşlar şimdi dondurmamı aldım. Perdeciye doğru ilerliyoruz. Hadi gidelim. Ya da bana kalırsa ki. Geçerken aklımıza geldi. Annemler size demiştim hatta oturma odasına bir grup aldılar diye buradaki evimize de. Buradan geçerken isterseniz hadi gelin size de küçük bir göz attıralım.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kamp tatilinden dönünce yorgunluktan böyle size birazcık içerik çekememiştim. Ama sonunda size süper bir günlük vlog çekeceğim bugün. Yeni odam için perde bakmaya gideceğiz. Lavinia'ya kürek alacağız. Yeni kürek ihtiyacı var çünkü artık kendi küreği birazcık küçük geliyor. Şu anda da yatıyor arkadaşlar. O yüzden onu şimdi gösteremeyeceğim. Dediğim gibi böyle karışık bir vlog olacak. Perde hakkında da sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum. Mutlaka bana fikirlerinizi yorumlara yazın. Hadi o zaman let's go, vlog başlasın. Arkadaşlar şunlarla da arasında kaldık. Hani sanki daha kalın gibi falan ama bilmiyorum işte, bunlardan alacağız. Şimdi bunu seçmeye çalışıyorum arkadaşlar, bakın. Hangisi olduğuna karar vermeye çalışıyorum. Çok kararsız bir insan olduğum için. Bilmiyorum.
İstersen yeşil al. Evdeki de sarı çünkü. Yeşil al, farklı olsun.
Yeşil al.
Yeşil al, farklı olsun.
Bu ne? Aa şey takıyorlar.
Takıyorlar, evet.
Aa kedi için anne bak. Ama bu işte bu dikilmemiş olan zaten.
Yemesi gerekiyor sanırım, değil mi?
Hadi gel.
Evet.
Abi bunu aldık. Hadi görüşürüz kendine.
Hayırlı işler.
Şimdi arkadaşlar bunu aldım. Bildiğiniz üzere aldım. Bu arkadaşlar daha kalın bizim evdekinden. Bizim evdeki çok aşırı sık. Yani çok az minik minik çizgiler var. Ondan akmıyor ama bundan akacağını düşünüyorum böyle. Çok çok. İlk görev tamamlandı. Şimdi perdeciye gidiyoruz ama giderken dondurma yiyeceğim ya da serin bir şeyler. Hadi gidelim, let's go. Karadutlu var mı?
Yok.
Peki burada şeftali olan var mı? Şeftali falan.
Şeftali gelmedi daha. Kavun var, karamel var, sade var, kakao var. Orman meyvesi var.
Tamam o zaman kavun ama çok az olsun. Hiçe yakın. Karamel bir de orman meyveli.
Orman meyvesi pahalı.
Karamel de olsun. Tamam.
Biraz orman meyvesi var. Ne var? Tahin var.
Yok biraz kakao olsun. Kakao. Çok bayılacağım şimdi sıcakta arkadaşlar. Burada çikolata sosu var mı?
Gelmedi canım daha buraya. Biraz önce söyledim. Hazırlanacak.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Günler.
Arkadaşlar şimdi dondurmamı aldım. Perdeciye doğru ilerliyoruz. Hadi gidelim.
Şu 1, 2, 3, bir tane daha var burada bunda.
Çok ısınmış.
Tuanacığım bak tüm eve biz şundan seçtik. Bak şu perde. Yeni evin komple hepsi bundan olacak dedik.
Aa, yumuşak.
Evet, nasıl beğendin mi önce bunu? İstersen hiç değiştirmeyelim. Odanı da bundan yapabiliriz.
Hı hı.
Hani ama bak şurada da desenler var. Bunları da görmeni istedim ben. Bak şöyle düz zincir gibi
Bu ne ala?
Bunun adı 4 sıra.
olan var. Bu da böyle.
Yapacak mı böyle kızım?
Bak şöyle. Grili gibi bu.
Fiyatları mı?
Mesela bak Tuana şu var. Şu gri.
Kalite aynı.
Bak bu gri simlisi.
Olduğu için fark ediyor.
Şimdi diğer eve de alacağız. Diğer eve alacağız salona. İşte onu seçelim beraber.
Ama şimdi bu boş koyduktan sonra güneş böyle, bunu korumasını almadıktan sonra kalın perdeye bugün hangi perdeyi alırsan al.
Salonunda mesela bundan bu tarz bir şey mi olsun? Yoksa bak sarı da var. Şöyle sarısı var. Ama salon koltuklarımız gri krem.
Ama bu
Yalnız sana şunu söyleyeyim.
Hı.
Sarı simli evi pis gösteriyor.
güneşini çekecek.
Değil mi?
O zaman bir şey olmaz.
O zaman böyle ya da onun aynısından yine yaptırabiliriz salona.
Ama güneşini çekmezse perde diye hangisini alırsan o hepsini görür.
Salona da yine bundan olabilir bak. Hiç sorun değil.
Kullanmada ne diyorum bak sana? Bunu
Ya
Aynısından.
104 desek, 250 desek aynı.
bence salona bu değil.
Ama güneşi çok görürse
Yani buradakine bu.
Bunu mu beğendin?
güneş gördüm hepsini içi veriyor kızım.
Gri gibi.
Hı hı.
Yani doğru bu.
Bak
Ben
Bunu beğendim.
mutfağa şunu beğendik.
sana bunu kim yapayım?
Gel göstereyim sana.
225, 200. Bu daha pahalı.
Bak
Güzel.
Biraz bunu satma pahalı.
mutfak bu.
Ama
Aa evet.
Şu an buradaki eve.
bundan daha iyi geldi
Çok.
Buradaki evin mutfağına takılacak bu.
dersen kendini alsın.
Buradaki evim.
Ama kızımız bunu seviyorsa güzel, o ayrı.
Nasıl? Bunun deseni.
Daha da pahalı.
Arkadaşlar şimdi perdelere bakıyoruz. Bakın mutfağımızın perdesini bu seçmişler.
Sevmeli, doğru mu? Ondan bizim mesela o gösterdiğiniz kremler nasıl?
Buradaki evim bu arada. Şöyle göstereyim sizlere. Bu arada fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın.
Mesela 110 lira.
Yani sizin fikirleriniz de benim için çok değerli.
Hatta onun burada eteğinde iş olanı var değil mi?
Odam için bunu
Evet.
değiştirmemeye karar verdim.
Onun
Çünkü bütün evde bütünlük sağlasın bence.
eteğinde işlisi, işsizi.
Ama bakın şu çok hoşuma gitti. Bakın bu da gri simli.
Aynı kumaş. Rengi bir tık krem, bu ekonomi, o bir tık daha eteğinde işlisi.
Bence buradaki eve bu gri simli daha çok uyacak. Çünkü bu evdeki oturma grupları falan da değişecek arkadaşlar. Onlar için de yeni alındı.
Tabii tabii.
Oysa tamamen sürpriz olacak.
Bak onda ne olur? 1400'den ben sana ama biz hepsini mecburen anlatıyoruz.
Bu da dediğim gibi yeni yaptığımız, eve seçtiğimiz böyle tül. Yani annemler seçmiş. Fonlar hakkında henüz bir fikrim yok.
Ya zarif mi? Zarif.
Onları da burada varsa gösteririm.
Bak kaldırıyor, bunun yerine ayrı bir seçenek buluyor.
Arkadaşlar şimdi fonlar da buradaymış. Biraz da sizlerle beraber fonlara da bakalım istiyorum. Henüz bu arada seçim yapmamışlar annemler fonda.
Aynen seçmedik. Fonu şey dedik biz, ev yerleşince seçeriz falan diye düşündük ama.
Aa, ev yaptırılıyor mu hemen?
Tabii şey hani ev yerleştiği zaman koyup hemen seçebiliyormuşuz normalde.
Ha.
Ama hani eşyalar gelince dedik.
Şimdi arkadaşlar bence bizim buradaki eve fon yapılacak.
Hani senin aklında bir şey varsa. Buradaki eve yapacak ama sen önce bence yeni evin hepsi aynı fon olacak.
Yeni evin hepsi.
Yani aynı olmayabilir.
Ya bu yani.
Sen de seçebilirsin. Ciddi misin? Çok koyu değil mi anne?
Gerçekten değil bu fon yani. Zaten aydınlık ben.
Bana şu gibi geldi. Bak şunlar çok hoşuma gitti benim. Şu griler.
Ya bu griler güzel de. Aa. Tam bak ya şu.
Grilerden.
Bence ki bu.
Hı hı.
Bu renk aşırı güzel şu arkadaşlar.
Tamam. Bir de diğerini yukarı çekerek göster bize beyazın üzerine. Ay şöyle çekme, karteleyi göremiyoruz.
Bir dakika.
Şimdi ya o dedin.
Bakın ya bu böyle.
Evet tamam.
Ya da bana kalırsa ki şöyle bir gri.
Evet ben işte öyle bir gri diye düşündüm.
Ama yani bence arkadaşlar anladı.
Çünkü öyle bir bak şu açık gri bile güzel.
Şu mu?
Evet o bile güzel. O bile güzel geldi bana.
Arkadaşlar siz benim seçimimi biliyorsunuz.
Bak perdenin yanına koyabilirsin.
Anne yalnız bir şey diyeceğim. Bu şey buradaki arkadaşlar bizim buradaki evimiz de şimdi böyle biliyorsunuz. Ama buradaki evimizde değişim yapacağız öbür eve geçince.
Evet orada da dizayn.
Benim odam falan da değişecek. O zaman fonu değiştireceğim mi ben?
Yok fon değişmez de salona fon koyabilirsin.
Ama sana bir şey diyeyim mi anne? O zaman ben peki hani yeni yaptığımız evdeki fonu götürebilir miyim?
Götürebilirsin. Hı hı. Bak perdenin yanına koyabilirdin nasıl olduğunu görmek için.
Ya bence ben gördüm. Görmek istediğimi bakın. Arkadaşlar bak şimdi size de göstereyim. Siz de yorumlara yazın. Siz olsanız kendi odanıza bu fonlardan hangisini seçerdiniz? Yani bana kalırsa benim rengimi biliyorsunuz. Şuradaki lacivert tam olarak ya da siyah. Çünkü bence koyu tonlu fonlar daha çok güzel. Bunlar da fon tabii bakın. Burada da böyle renkli fonlar var. Desenli de fonlar var bu şekilde. Bakın yaldızlı falan. Aslında size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu ikisi falan bizim yeni şeye bayağı uyuyor. Sonra bunlar falan. Ama benim tarzım daha çok düz. Siz hangisini beğeniyorsunuz? Yorumlara yazın. Burada da bakın böyle perdeler var. Asılmış olan böyle desenler falan. Bunlar ne bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın. Çok değişik bir perde. Gerçekten. File gibi arkadaşlar. Ama renk tonları genelde hep aynı. Şu ton favorim. Arkadaşlar şimdi biz perdeciden çıktık ve bütün perdeler genel olarak aynı olacak. Bence daha spor duracak çünkü ne gerek var hepsini aynı yapmaya. Sadece mutfağımızın perdesini değişik seçtik ama o da zaten hani böyle çok haldır uldur bir model değil. Karelisi zaten size de çekmiştim.
Bu şekilde beni takipte kalın. Bu arada buradan geçerken aklımıza geldi. Annemler size demiştim hatta oturma odasına bir grup aldılar diye buradaki evimize de. Buradan geçerken istersen hadi gelin size de küçük bir göz attıralım. Tabii ki şu anda birkaç parçası eksik. Yani burada yok ama bize gelecek olan da var. Hadi gelin o zaman gidelim.
Açıktır herhalde değil mi Tuana? Ha, açık.
Açıktır, gel.
Hadi gel. Hemen koltuğu gösterelim o zaman arkadaşlara.
Evet, gelin gösterelim arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Biz hemen koltuk bakıp çıkacağız.
Tabii tabii, buyurun.
Aldığımız koltuğa.
Evet bakın arkadaşlar burası. Ama şu tekli koltuktan sanırım iki çift var. Yani bir tane daha var.
Evet. Arkadaşlar bunu eski eve aldık.
Ya eski ev değil, buradaki ev.
Oturma odasına. <laughs> Buradaki eve. <laughs> Buradaki eve, yeni eve grupları görmüştünüz.
Bakın şu da var.
Ayrıntılı videosunu yine sizler için çekeriz. Bu sehpayı aldık. Şu oturma grubunu aldık.
Evet.
Ekstra kırlentler var ve bir tane daha tekli koltuğu var.
Evet. Ya ben sürpriz demiştim ama gösterdik.
Bunu da <laughs> sürpriz ama göstermeden edemedik. Ama ayrıntılı bir video mutlaka bununla ilgili gelecek, alışveriş videosu.
Evet.
Hadi gel çıkalım o zaman, çok zaman almayalım.
Hadi gidelim biraz.
Geç kalıyoruz eve çünkü. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Evet arkadaşlar, vlogum burada bitiyor. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Yazdan gerçekten gördüğünüz gibi yüzüm bitmiş halde şu anda. Aslında sürpriz olacaktı. Ben çok sürpriz olmasını istiyordum ama annemin ısrarlarına dayanamadım. Gösterdim arkadaşlar. Sizlere de böyle bir bu videodan bir kıyak olmuş oldu. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.